Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle roket yapacağız. Yapıştırım var, rulum var, tahta kalemim var, makasım var, kalemim var, renkli A dört kartlarım var.
Yapıştırıcımız.
Ben turuncu seçtim.
Evet. Hazırsan başlayalım.
Başlayalım.
Evet. Öncelikle tabağımızı ortaya alalım. Evet. Çok güzel.
Aldım.
Şimdi etrafını çizelim kaydırmadan. Kaydı mı?
Evet. Hadi devam.
Devam edelim. Evet, şimdi tabağımızı kaldıralım.
Bir bakalım nasıl olmuş. Güzel olmuş.
Evet, çok güzel pergel görevini buldu. Şimdi onu güzel bir keselim.
Nasıl? Hı.
Tabağımızı istersen yere alalım. Tabağımızı yere alalım. Tamam, şimdi kesiyoruz.
Böyle mi?
Evet, makasını da kes bakalım.
Çizginin üstünde.
Tabii çizgilerin tam üzerinden kesmeye başlayalım.
Tamam.
Bakalım. Evet, çok güzel.
Bir de bunun yüksekliğine bakın.
İki, evet. Evet, onu da kestik.
Biraz yuvarlak.
Onu da kenara alalım.
Dairemi kestim. Şimdi yuvarlıyorum.
Evet, birbirinden geçirince ne olmuş olacak Musab?
Koni.
Evet, konimizi görelim. Biraz daha sıkı bir şekilde
Tamam. Rulomu sardım. Şimdi yeşil yapacağım. Ruloyu sarmak için yapıştırıcı sürüyorum.
sürelim bakalım.
Konimi yapıştırdım. Şimdi
Sıra rulomuzda. Evet, şimdi yapıştırıcımızı sürdük. Güzel bir şekilde sıvazlayalım ki kolay tutması için.
evet.
Çok güzel. Çevirerek diğer tarafında yapar mısın? Heh.
Şurasını içine soktum.
İçine doğru.
Şimdi bunun da aynısını yapacağım.
Evet bakalım.
Hazır. Şimdi de konimi
Uç kısmına geçirip yapıştıralım.
üst kısımlarımı yapıştırıp sallandırıyorum.
Evet, sağlamlaştıralım.
Yapıştırımı sür, yapıştırıcımı sürdüm. Konimi
Üzerine iyicene takalım.
mavi rengimi roketin kanatlarını yapmak istedim.
Evet, iki tane eşit üçgen yapacağız.
Kanatlarımı da taktım. Sıra kuyruğuna geldi. Bu iç kısımlarını yapıştıracağım.
Ay, dikkat et. Evet, bunları devam edelim.
Bastırın.
Şimdi kuyruğumuz hazır. Evet, ne yapıyorsun Musab? Uçlarını biraz ne yapıyoruz?
Keselim.
Keserek açıyoruz.
Roketimize noktalar koyacağız. Benekli roket yapacağım. Bunun için ta- kırmızı tahta kalemini kullanıyorum.
Bakalım nasıl olacak. Çevirelim yine. Roketimizi çevirdikçe her yerini yapmış olacağız.
Bu roketi ben yaptığım için kendi adımı verdim. Ve roketim hazır.
Gösterelim arkadaşlara. Ee, peki bu e, roketi yapmak için hangi prizmaları kullandın mı? Geometrik şekilleri mi kullandın?
Şey, yani cisimler.
Evet, hangi cisimleri?
Koni, silindir, üçgen.
Evet, kanatlarımızda da üçgenlerimiz mevcut.
Buraları da ben
Benek benek nokta koyduk. Ona da daire diyebiliriz.
daire. Bir de kuyrukları da kuyrukları da
Çok güzel yapmışsın.
Ne olabilir? Ne olabilir? Dikdörtgen olabilir mi?
evet.
Bugün onur konuğum Musab'tı. Musab etkinliğini yaparken ben de küçük bir tane gemi yaptım.
Bakabilir miyiz?
Evet. Musab'ın artan parçalarından geri dönüşüm yaptım.
Evet, çok güzel.
Çöpe atmamak için.
Evet, çok güzel olmuş.
Ziyan etmeyin.
Evet, kesinlikle.
Bu tarz videoların devamı için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın.
Ve güzel.